Geldim. Sahra. Hele şükür gelebildin. Yüzüme bakacak cesareti bulabildin demek sonunda. Gel, gir içeri.
Sarılmayacak mısın bana? Niye böyle uzak duruyorsun?
Sen ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Anne kucağını özleseydin çoktan yıllar önce kalkıp gelmiştim buraya.
Utandın değil mi?
Yapma böyle. Seninle ilgisi yok biliyorsun. Eski evim hemen bu evin karşısındaydı. Görmek istemedim işte, yüzleşmek istemedim.
Doğru. Kolay değildi yaşadıkların. Ama bu yaptıklarına mazeret olamaz.
Allah aşkına Adalet anne, kızma bana. Çok zordu hayatımız. Ne diplomamız vardı ne bir şey. Kimse iş vermedi bize. Mecbur kaldık.
Çalışmak isteyene iş çok. Siz aza kanaat etmediniz.
Ben kaç tane çocuğu okutuyorum biliyor musun benim gibi sokağa düşmesinler diye. Anne.
Ah Sahra. Vicdan böyle temizlenmez.
Ben istiyorum ki başka çocuklar benim yaşadıklarımı yaşamasın. Yatayım mı biraz dizine?
Gel bakalım gel. Kokunu özlemişim.
Adalet anne.
Ay tamam tamam şımarma hemen. Sana hala kızgınım.
Biliyorum hep kızardın zaten. Ama sonra da hemen affederdin çünkü kıyamazdın bana.
Gel bakayım.
Bu hayatta birinin beni affetmesine o kadar çok ihtiyacım var ki Adalet anne.
Ah güzel kızım. Ah. Kızım. Sende bir şeyler var. Anlat bakayım.
Biri var Adalet anne. Ama çok korkuyorum. Erkeklere güvenmeyi bırakalı çok oldu biliyorsun. Ama bu sefer gerçekten böyle güvenmek istiyorum. Kendimi bırakmak istiyorum.
Hadi anlat bana. Kim bu adam? Çekinme.
Kaan. Hakan'ın abisi. Çok canım yanıyor Adalet anne. Ben kimseyi sevmek istemiyorum.
Kızım geçmişi bırak artık. Geleceğe bak.
Bırakamam biliyorsun. Çünkü benim mutluluğum Merve'nin mutsuzluğu olacak. Ama hiç önemli değil. Merve'nin mutluluğu için gerekirse Kaan'dan vazgeçerim. Gerekirse yalnız ölürüm.
O nasıl söz? Her şeyin bir çözümü var bu hayatta.
Sakın, sakın çözmeye çalışma. Lütfen hiçbir şey söyleme Adalet anne. Ben bu fedakarlığı yaparım Merve için. Lütfen. Buraya geldiğimi kimseye söyleme, tamam mı? Kimse bilmesin.
Merak etme kızım. Sahra, yine gel olur mu? Beni merakta koyma.
Yani bir daha gelebilir miyim bilmiyorum ama ararım, arada konuşuruz. Seni çok seviyorum.
Canım kızım benim. Güzel kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Adalet anne. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. Adalet anne o kimdi?
Ee, tanımazsın sen. Benim yetimhanedeki meleklerimden biri.
Hı.
Hadi babana selam söyle.